Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda size ücretsiz ve şifresiz TikTok mavi tik alma hilesini göstereceğim. Nasıl yapıldığını size anlatacağım arkadaşlar. Videomuza başlamadan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi gelin şimdi bunun nasıl yapıldığını gösterelim. Bakın şu an karşımızdaki profilin mavi tiki yok. Biz birazdan arkadaşlar mavi tik hilesi yapacağız ve ekranı yenileyeceğiz. Mavi tiki olacak arkadaşlar. Siz de kendi hesabınıza bu şekilde mavi tik alabileceksiniz. İlk olarak Google'a geliyoruz. Burada tiktoktakipçim.com yazıyoruz. Ardından buradaki web sitesini ziyaret ediyoruz. Burada TikTok takipçi hilesi açılıyor. Biz alttaki butondan diğer TikTok hilelerine tıklıyoruz. Ve aşağıdan arkadaşlar TikTok mavi tik hilesini seçiyoruz. Bu TikTok mavi tik hilesine geldikten sonra arkadaşlar kullanıcı adını kopyalıyoruz. Siz kendi kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz. Burada başında et işareti olmuyor. Et işareti olmadan yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Miktar yazan kısma ne kadar yüksek yazarsanız o kadar iyi arkadaşlar. Buradaki miktar şöyle: sizin kendi profilinizi tanıtacak blog sayısı arkadaşlar. Sizin hesabınızı birçok haber sayfasında veya başka yerlerde yorum şeklinde arkadaşlar linkli olarak tanıtıyor. Buraya örnek veriyorum ki siz 1000 yazabilirsiniz. Fakat 1001 yazamazsınız. 1000 ve altını yazabilirsiniz arkadaşlar. 1000'i yazdım buraya. Ardından yukarıda TikTok mavi tik hilesi yapmak için 306 saniye bekleyiniz diyor. Bu saniyeyi beklemeniz gerekiyor. Saniye bitmeden kesinlikle arkadaşlar TikTok mavi tik hilesini başlat demeyin. Kesinlikle işlem olmaz arkadaşlar. Sıraya alınmaz. Buradaki saniyeyi ben beklediğim için TikTok mavi tik hilesini başlat diyeceğim. Fakat burada yapmam gereken en büyük uyarı arkadaşlar, TikTok hesabınızın minimum 1000 takipçisi olması gerekiyor. Eğer ki 1000 takipçiniz yoksa Google'a gelip arkadaşlar ekrana takip AVM yazıp buradaki web siteden arkadaşlar TikTok takip satın al kısmına giderek buradan TikTok 1000 takipçi satın alabilirsiniz. Ardından arkadaşlar TikTok mavi tik hilesini başlat diyorum. Bakın burada son bir adım kaldı diyor. İşleminizin başlaması için ziyaret et butonuna basarak açılan sayfada 2 dakika boyunca gezmelisiniz diyor. Burada da ziyaret et diyorsunuz arkadaşlar. Açılan sayfayı 2 dakika boyunca ziyaret ediyorsunuz. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Site içerisinde geziyorsunuz. Ardından geliyorsunuz ve ekranı yeniliyorsunuz. Bakın şu an TikTok mavi tik kesinlikle yok arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu iki işlemi de ben yaptığım için ekranı yeniliyorum. Bakın arkadaşlar mavi tiki geldi. Siz de kendi hesabınıza veya bir başkasına bu şekilde TikTok mavi tik hilesi yapabilirsiniz. Hepinize keyifli ve sağlıklı günler dilerim.